Evet sevgili izleyiciler, hem çocukların hem de yetişkinlerin sağlığını ilgilendiren bir sorunla, bir sağlık sorunuyla yine devam ediyoruz. İşitme kayıplarını konuşacağız bu bölümümüzde. İşitme kayıplarının tedavisinde halk arasında biyonik kulak olarak da bildiğimiz koklear implant hakkında da bilgiler alacağız. Hem çocuklar hem de yetişkinler için işitme kayıpları ile ilgili bu önemli konu başlıklarını ise Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları Anabilim Dalı'ndan uzman doktor Onur Ergün'den alacağız. Onur Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Bu fırsat için burada bulunmaktan dolayı çok mutluluk duyuyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Biz de çok mutluyuz. Bu önemli konuyu sizle aslında gündemimize getirmiş olduk. Bugün aslında hem çocuklarımızın hem yetişkinlerimizin sağlığını ilgilendiren ortak konuları konuşuyoruz. Ben ama programımıza isterim ki bu koruyucu hekimlik kapsamında yeni doğan taraması, işitme taraması çok önemli bir konu. Anne babaların da farkında olması gereken bir konu.
Evet,
İsterseniz bu konuyu bir konuşarak başlayalım, önemini konuşarak başlayalım, sizden bilgiler alalım.
tabii. Tabii ki. Yeni doğan işitme taraması bence ülkemizde yapılan koruyucu hekimlik uygulamalarından en önemlilerinden biri ve bu konuda ciddi de yol kat edildi. Neredeyse ülkemizde her hastanede bu imkan artık var.
Evet.
Ve aksi takdirde yıllarca belki işitme kaybı olduğu anlaşılamayacak olan bir çocuğun işitmesini doğduktan sonraki 2-3 gün içinde var mı yok mu, bir sorun var mı, şüphe var mı bu şekilde anlamamız mümkün oluyor. İşitme kaybının şöyle bir önemi var. Eğer çok ileri ya da tamamen bir işitme kaybı çift taraflı söz konusuysa, ki genellikle bu durumlar doğuştan olur çocuklarda.
Hı hı, hı hı.
Bizim bunu erken dönemde, uygun zamanda birazdan bahsedeceğimiz koklear implant ameliyatlarıyla rehabilite etmemiz durumunda bu çocuğun işitmesi normal, işte okul hayatı normal, üretkenliği normal, sosyal hayatın içinde normal bir birey olarak bu çocuk bir hayat sürebilecekken diğer tarafta sağır ve dilsiz olmak söz konusu.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Ve bunu doğru zamanda tedavisini yapamazsak, 2 yaşından sonraya kalırsa tedavisi, konuşma giderek bozulmaya başlıyor, gecikmeler oluyor.
Hı hı.
4 yaşına kadar işitmemiş bir kişinin de maalesef artık konuşmayı öğrenme şansı kalmıyor.
İşte bu yüzden çok önemli.
Evet.
Konuşabilmesi için tabii duyabilmesi gerekiyor. Ve bu taramayla aslında bir sorun var mı yok mu ortaya çıkartılmış oluyor.
Evet. Tabii ki. Yani tarama tabii adı üstünde bir tarama testi.
Evet, evet.
Bu tarama birkaç defa tekrarlanması gerekebiliyor ya da bir geçememe risk olursa ya da riskli bir durum söz konusuysa çocukla alakalı referans merkezlere gönderiliyor.
Hı hı.
Başkent Üniversitesi de referans merkezler arasında oldukça önemli bir yere sahip. Daha sonrası zaten bir süreç.
Zaten bir süreç, önemli bir süreç.
Evet, evet.
Şimdi konuşacağız zaten. Kimler doğuştan işitme azlığı riski taşımaktadır? Bu çok da önemli bir soru aslında. Bu sorun ülkemizde neden bu kadar sık görülüyor? Neden önemsemeliyiz?
Ülkemizde maalesef akraba evlilikleri Orta Doğu şeyiyle beraber, coğrafyasıyla beraber çok sık görünüyor.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ve bu akraba evlilikleri nedeniyle de nadir genetik hastalıkların anne ve babada bulunup ya da genetik hastalık demeyelim de ona, nadir bir takım çekinik genlerin annede ve babada bulunup bir araya gelme ve çocukta ortaya çıkma, hastalık yapma ihtimali artıyor.
Hı hı, hı hı.
Bu genetik sebebi. Ayrıca hamileliğin ilk 3 ayında geçirilen bazı enfeksiyonlar, hamilelikte kullanılmak zorunda kalan, yanlışlıkla değil genellikle bilerek mecbur kaldığımız için veriyoruz ama bazı antibiyotikler, işte doğum problemleri, oksijensiz kalma, uzamış sarılık, yoğun bakımın çocuk doğduktan sonra devam etmesi, uzunca bir süre devam etmesi, bu süreçte kullanılmak zorunda kalan bazı antibiyotikler vesaire kulağa zarar verebiliyor ve bu çocuklarda işitme kaybına sebep olabiliyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Bunlar önemli. İşitme aslında çocuklukta sonradan da ortaya çıkabiliyor zannediyorum Onur Hocam.
Sonradan ortaya çıkan işitme kayıpları da var. Bu çocuk işitme taramalarından geçiyor. Normal bir konuşma geliştiriyor hatta.
Normal, evet. Hı hı. Hı hı.
Çocuklukta oradan başlayayım. En sık görülen işitme kaybı sebebi efüzyon otitis media dediğimiz orta kulakta sıvı toplanması. Bu geçici olabilir, kalıcı olabilir durumu. Bu durum da genellikle işte şiddetli soğuk algınlıklarından sonra, örneğin Covid mesela,
Hı hı. Hı hı.
ya da çocukta altta yatan bir geniz eti büyümesi varsa, alerji varsa bu tip durumların burun tıkanıklığına sebep olması nedeniyle kulağın havalanmasının
Hı hı. Hı.
kolayca düzelememesi nedeniyle soğuk algınlıklarından sonra genellikle geçici olan bir sıvı toplanması durumu. Bu genellikle bizim takibimizde kendiliğinden düzelebiliyor ya da biz bazı ilaçlar verebiliyoruz. Ama eğer düzelmezse bu kulağa tüp takılması gibi bir takım ameliyatlara kadar gidebiliyor ki bunlar yapılmazsa maalesef kalıcı da olabiliyor erişkin hayatta bu işitme kaybı.
Çok önemli. Şimdi ben aileler hangi durumlarda böyle şüphelenmeli diye sorsam Onur Hocam, bu önemli. Ailelerin şüphe etmesi gerekiyor tabii.
Tabii, yani işte bunlar dikkat edilmesi gereken şeyler. İşte çocuğum beni duymuyor, bak dinlemiyor, televizyonu çok yüksek sesle izlemeyi sever.
ya da bağırarak konuşuyor falan gibi şeyler genellikle işitme azlığının belirtileri.
Hı hı.
Bunu okul öğretmenleri de oldukça kolay saptıyorlar tecrübeleri sayesinde. Bu şikayetler olduğu zaman hemen bir kulak burun boğaz hekimine başvurulması lazım zaten. Hatta şöyle söyleyeyim, rutin tarama programında olmamasına rağmen okul öncesi yaşlarda 1 ve ilkokul yaşlarında 2 olmak üzere KBB muayenesi ve işitme testi de öneriyoruz.
Hı hı. Çok önemli. Çünkü ilerleyen yaşlarda da evet doğuştan getirmeyebilir çocuğumuz ama ilerleyen yaşlarda da işitme kaybıyla karşılaşabilir.
Evet. Evet, evet, evet. Tabii ki.
Aslında tabii yine hayata bağlayan önemli bir duyumuz bizim. Tabii konuşma becerisi için işte dünyayı algıladığımız yine önemli bir duyumuz.
Tabii ki.
Şimdi işitme kayıplarından bahsettik. Biraz koklear implantı konuşalım. Onur Hocam, bu gerçekten aslında mucizevi bir tedavi yöntemi denilebilir herhalde.
Koklear implant tıptaki en başarılı nöroimplant olarak kabul ediliyor. Çünkü iç kulaktaki sinir hücrelerinin diziliminin de bize yardımcı olması sayesinde biz
Hı hı. Hı hı.
ses sinir uyarımını çok başarıyla taklit edebiliyoruz ve bu sayede koklear implant, biyonik kulak olarak bilinen cihazla hiç işitmesi olmayan, tamamen iç kulağı çalışmayan kişiler bile normal işitebiliyorlar. Normale yakın en azından bir hayat, normale yakın demeyeyim, hayatları normal oluyor. Yani işitmeleri çok normale yakın oluyor.
İşitmeleri de normale yakın oluyor ama aslında normal bir işitmeden, yani normal bir insanın işitmesinden biraz herhalde farklar var ama onlar o sürece alışıyorlar galiba.
Evet.
Bir rehabilitasyon süreci de oluyor değil mi Onur Hocam?
Güzel bir film var hatta. Koklear implantlı bir kişinin nasıl duyduğuna dair Sound of Metal diye.
Hı hı.
O filmde yani biraz böyle simüle etmişler. Tabii bunu kesin olarak bilmek mümkün değil ama biraz daha böyle elektronik bir işitmeye benzeyebilir.
Evet.
Fakat koklear implant kullanıcısı böyle bizim gibi karşılıklı konuşan iki insan gayet rahat iletişim kurabilir. Çok kalabalık ortamlarda arkada gürültü varsa falan ya da böyle ritim duygusunun ötesinde müzik, böyle çok sayıda enstrümanın beraber çalıştığı müzikten falan çok keyif alamayabiliyorlar.
Hı hı.
Bunu iyiye götürmek için de çalışmalarımız devam ediyor. Biz de bir süreç yürütüyoruz. Dünyada da böyle bir trend var tabii.
Tabii hemen ben aslında yönetmenimizden de tabii kulak burun boğaz polikliniğine ait görüntülerimiz de var. Siz bazı işitme testleri yapıyorsunuz, muayeneler ediyorsunuz. Bu süreç önemli tabii, koklear implanta uygun mu değil mi hastanız?
Tabii.
Koklear implant geliştirme konusunda aslında devam eden önemli bir çalışmanız var. Aslında aldığınız ödüller ve patentler var. Onur Hocam, bu önemli bir çalışma tabii.
Evet. Evet.
Yani aslında Türkiye için, ülkemiz için de çok önemli çalışmalar. Çünkü biliyoruz ki koklear implant biraz dışa bağımlı olduğumuz bir konu, öyle değil mi?
Kesinlikle. Koklear implant üreten dünya genelinde bir elin parmaklarını geçmeyecek sayıda firma var. Ve Tamamen dışa bağlıyız. O tabii o çocukların ya da erişkinlerin, koklear implant erişkinlerde de kullanılıyor tabii. Şimdi çok bahsetmedik ama yani çok çok ileri veya tam işitme kaybı olan kişilerde başka şansımız yok.
Hı hı, hı hı.
Koklear implant aslında biraz ne olduğunu anlatayım. İki aparatı olan bir sistem. Dış parçası var, bir de iç parçası var. İç parçasını biz yerleştiriyoruz ameliyatla iç kulağa. Elektriksel olarak işitme sinirini uyarıyor. Dış parça sesi ve enerjiyi sağlıyor. İç parça da buna bağlı olarak çalışıyor. Şimdi biz nasıl bu işe başladık? Biraz da ondan bahsedeyim. Ben böyle mühendisliğe meraklı, bir taraftan da biyomühendislik doktorası yapıyorum.
Hı hı. Hı hı.
İşte konulara böyle bir mühendis gibi analitik yaklaşmayı seven bir doktorum ve asistanlığım sırasında da bir cerrahi alet tasarladım. Onun patentini aldım. Oldukça pratik, kullanışlı bir alet oldu. Hala da kullanıyorum.
Hı hı.
Kullanılıyor ya da genel olarak.
Hı hı.
İşte bu bende bir süreci tetikledi. Bu arada benim asistanlığımda gene bir bu sefer hobimle alakalı yarı tıp yarı işte serbest dalış bir şeyim oldu. Bir proje kazandım.
Hı hı.
O projede bir girişimcilik desteği aldım. Bu desteği alan Hacettepe Üniversitesi'ndeydim o sırada. Diğer mühendis hocalar genellikle tabii dahil olmuşlar. Onlarla tanışma imkanı buldum ve henüz gene asistanken kendi eğitim aldığım kulak burun boğaz kliniğindeki hocalarımla, ki bu konuda çok tecrübeliler, mühendisleri bir araya getirmek gibi bir fırsatım oldu. Biz bir arada çalışmaya başladık. Böyle multidisipliner bir topluluk oluşturduk. Gönüllü olarak ayda bir toplandık. Neler yapabiliriz?
Hı hı.
Fikirler ilk baştan böyle her şey konuşuldu. Sonra biraz daha özelleşmeye başladık falan. 2 yıl civarında bir konsept çalışması yürüttükten sonra ortaya yapılabilir ancak yapıldığı takdirde de çok büyük faydalar sağlayacak bir koklear implant konsepti çıkardık. Bu bir ürün değil tabii, şu an prototip ama ürün olduğu zaman neler getirecek onlardan bahsedeyim. Bir kere tabii uygulanabilecek bir kısmını da uyguladık zaten, deneylerini yaptık vesaire.
Ama uygulanabilecek bir şey herhalde Onur Hocam ilerleyen dönemde. Hı hı. Hı hı. Bu bir koklear implant hazırlığı diyebilir miyiz?
Tabii ki koklear implant Ar-Ge çalışması.
Ar-Ge çalışması.
Şimdi dış parçası oluyor demiştim koklear implantın.
Evet.
Bu genellikle böyle kafanın üstüne takılı, üstünde ışıklar yanıp sönen falan bir parça oluyor.
Evet.
Çocuklar yani uzaktan anlaşılabiliyor koklear implant kullandığı. Bizimkinde dış parça olmayacak.
Biraz daha saklı diyebilir miyiz? Gizli.
Evet, yani gizli kullanımlı koklear implant diye zaten geçiyor. Koklear implantlarda hep olan mıknatıs bizim sistemimizde olmayacak.
Hı hı.
Bu sayede bu kişiler MR'a rahatça girebilecekler.
Hı hı. Hı hı.
Üstüne rahatça görüntü alabilecek. Bazı koklear implantlar MR'a girebiliyor ama bu sefer kafadan görüntü alamıyorsunuz.
Hı hı.
Çok artefakt oluşuyor.
Sonra bizim koklear implantımız akıllı cihaz bağlantısına sahip olacak, telefondan kumanda edilebilecek, bilgileri o şekilde görülebilecek, uzaktan erişip o cihazdaki ayarlamaları bir doktor bir başka şehirdeki hastasına yapabilecek, ne bileyim bu tip şeyler çoğaltılabilir. Bir konnektör sistemi var. Bir cihaz arızası olursa ya da bunu ömür boyu kullandığını düşünün kullanıcının.
Tabii.
Teknoloji eskidiği zaman yenilemek gerekecek.
Evet.
İşte o yenilemelerde iç kulağa giren kısım yerinde bırakılarak değişim yapılabilecek çok daha küçük bir ameliyatla.
Hı hı.
Çünkü o kısmın çıkarılması bir takım hayati tehlikeler bile oluşturabiliyor.
Hı hı. Hı.
Özellikle koklear implantlarda değil de bizim doğrudan beyni uyardığımız beyin sapı implantları var onlarda. Dolayısıyla biz bütün bu teknolojileri hem işte tıbbi gereksinimler hem de mühendisliğin sağlayabildiği şeylerle 7 bilim dalının beraber çalıştığı bir ekip şeklinde geliştirdik. Patentler aldık, patent başvuruları yaptık. 2019'daki İSİF patent buluş fuarında bir altın madalya aldık konseptimizde. 2 sene sonra, arada bir sene yapılmadı zaten Covid nedeniyle.
Hı hı.
Bir sonraki fuarda gene bir başka patent başvurumuzla da gene ödül aldık. Bu da sistemin çok daha düşük enerji tüketebilmesi için dış kulak yolunda bulunan gizli bir dış parçayla çalışabilmesi ki bunun için bir de ışıkla bir aktarım metodu teknolojisi geliştirdik bu iş için. Onun patentiydi. Bunun denemelerini falan da yaptık. Şimdi işte bir ülkemize de bir firma var, Ar-Ge yapıyor, işitme cihazı Ar-Ge'si yapıyor ve bunu ihraç ediyor. Bu firmayla da iletişim kuruldu. Bu firmayla eğer bu süreç devam ederse umarım kesintiye uğramaz.
Üretimler başlayacak mı Onur Hocam?
Hayvan denemeleri, sertifikasyon süreçleri, çok pahalı süreçler bunlar, çok uzun sürüyor.
Pahalı, uzun, bilimsel çalışmalar. Ama burada anladığım kadarıyla aslında koklear implantın bu çalışmalarını yaparken, geliştirmesini yaparken yaşanılan sıkıntıları biraz göz önünde bulundurmuşsunuz Onur Hocam.
Evet. Tabii ki, tabii ki,
Yanılıyor muyum? Yani çocuklar ya da yetişkinler. Sonuçta çocukların yaşayacağı sıkıntılar farklı olabilir, yetişkinlerin yaşayacağı sıkıntılar farklı olabilir.
tabii ki.
Bu sıkıntıları göz önünde bulundurarak bir şema çizmişsiniz.
Yani binlerce ülkemizde uygulaması yapılıyor. Çok ciddi bir bilgi birikimi söz konusu. Bazı konularda gerçekten dünyada öncü noktadayız koklear implant uygulamalarında. Ancak firmalar biraz kulak tıkıyorlar tabii bizden gelen geri bildirimlere. Bunlar 40 senedir, 50 senedir bu işin içinde olan firmalar ve alıştıkları konvansiyonel yaklaşımları değiştirmeyi çok istemiyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizimki gibi böyle radikal değişikliklere çok yaklaşmıyorlar açıkçası. Biz o yüzden bu işe belki yeni girecek bir firmayla daha iyi yol alabiliriz diye düşündük.
Hastalarınız için çok önemli gelişmeler olacak diye düşünüyorum Onur Hocam.
Umarım ülkemiz bu beceriyi kazanır.
Ülkemiz için.
Evet.
Tabii çünkü dışa bağımlı olduğumuz bir konu dedik ama neden ülkemizde de üretmeyelim?
Tabii ve biz sadece ülkemizi değil, bütün dünya pazarını düşünüyoruz böyle bir şeyle.
Hastalarımıza fırsat tanımayalım. Tabii, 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 tabii. Ne güzel, siz de bu bilimsel çalışmalara öncülük ediyorsunuz.
Evet.
İyi ki varsınız. Aslında çok önemli gerçekten. Koklear implant çünkü aslında özellikle çocuklarımız tabii hiç konuşamıyorsa konuşmaya başlıyorlar Onur Hocam.
Hayatları 180 derece değişiyor.
Yetişkinler değil mi? 180 derece değişiyor hayatlar.
Evet.
Hem çocuklar hem yetişkinler için herhalde bunu söylemek mümkün.
Yetişkinler çok fayda görüyorlar çünkü bunlar zaten konuşmayı öğrenmiş kişiler oluyor. Koklear implant kısa bir şey sürecinden sonra, fitting dediğimiz ayarlama sürecinden sonra yetişkinler çok daha hızlı cihazı kullanmaya başlayabiliyorlar.
Hı hı.
Çocuklardan daha hızlı ve daha çok fayda görüyorlar daha kısa zamanda.
Ve çocuklar da herhalde dil öğrenimine hemen ondan sonra o koklear implantın takılması sürecinden sonra hemen başlıyorlar galiba. Hızlı bir süreç.
Tabii ki, tabii ki. Yani çocuklarda biz eğer bunu bir yaş civarında ameliyatını yapabilirsek zaten birkaç yıl içinde yaşıtlarını yakalıyor işitmeleri ve ondan sonra da, daha doğrusu konuşmaları ve ondan sonra da normal sürecine devam ediyor.
Aslında en önemli konulardan biri bu. Okula devam edebiliyorlar. Normal bir yaşantı sürebiliyorlar değil mi Onur Hocam?
Tabii ki normal okula gidiyorlar. Evet, evet.
Bu en önemli belki konu.
Normal okula gidiyorlar, normal üniversiteye gidiyorlar, çalışma hayatına giriyorlar. Her şeyleri normal oluyor.
İşte o yüzden çok önemli zaten. Onların hayata kazandırılmasında çok önemli bir tedavi.
Evet. Evet, evet.
Şimdi aslında tabii koklear implant hem yetişkinlerde hem çocuklarda gündeme gelebilir dedik. İşitme kaybı zaten özellikle ileri yaşlarda da çok sık karşılaşılan bir problem diyebiliriz herhalde Onur Hocam.
Evet, işitme kaybı ileri yaşlarda çok sık gördüğümüz bir tablo. Tabii bu koklear implant noktasına gelinceye kadar öncelikle işitme cihazlarıyla rehabilite edilmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Eğer işitme cihazlarıyla biz yeterli faydayı elde edebilirsek kişinin hayat kalitesi çok artıyor. Burada önemli olan şey yaşla beraber kişinin az önce konuştuk zaten görmesi de etkilenebiliyor. İşitme ve görme beynin en önemli girdilerini oluşturuyor. Eğer bu konularda sıkıntı yaşanmaya başlarsa bir miktar beynin tembelleşmesinden söz edebiliriz.
Hı hı.
Kişi ben zaten duymuyorum diye kendini geri çekmeye başlıyor.
Evet.
İşte hayattan geri çekiliyor, bir endişe sahibi oluyor, sosyal izolasyon, depresyon bunun arkasından ve maalesef demans ihtimalini, bunama ihtimalini de arttığını görüyoruz.
Hayattan değil mi hocam? Evet. Hı hı.
Bunların olmaması için, sağlıklı bir yaşlılık için işitme cihazı ihtiyacı olduğu zaman kişilerde bunu vermek lazım. Bunun için de işitme azlığı olanların böyle bir takım işte stigmalardan endişelenip de doktora gitmemezlik yapmaması lazım.
Biraz bu sanki göz ardı ediliyor. Yani işitme kaybı sanki normal bir süreç, evet, ama yani sanki hayatın bir parçası gibi de görülmeye başlanıyor.
Evet. Böyle bir şey yok tabii. Mesela ben şimdi görme kaybı, daha doğrusu kırma kusuru yaşıyorum ve bunu düzeltmek için gözlük kullanıyorum ve bu konuda da bir sorunum yok.
Hı hı.
Yani işitme cihazı kullanmakta da hiç ayıplanacak bir taraf yok, olmamalı ve bu kişilerin bir takım başka işte çınlama falan gibi işitme kaybına eşlik edebilecek şikayetleri de işitme cihazı kullanımından olumlu yönde etkileniyor.
Hı hı. Bir ön yargı yaşamayalım. Evet. Hı hı hı.
Çınlamadan bahsetmişken ben de şunu söyleyeyim. Ülkemizde böyle çınlama konusunda sanki bir böyle hapla, ilaçla geçebilecekmiş gibi bir ön yargı var. Maalesef böyle değil. Çınlama genellikle işitme azlığı zemininde olur ve o işitme azlığı da genellikle yıllar boyu yüksek seslere maruz kalma ya da genel olarak ses hasarı nedeniyle olur.
Hı hı.
Bu durumda işitmeyen beyin yolaklarının oluşturduğu bir uyarılmama nedeniyle bir tepki gibi düşünebiliriz çınlamayı. Bunu böyle küçük bir hapla, ilaçla tedavi etmek çok mümkün değil. İşte işitme cihazı veriyoruz bu kişilere. O duymayan yerlerin duymasını sağlamaya çalışıyoruz. Yüksek ses çok zararlı bir şey. Yüksek ses maruziyetinin önüne geçmeye çalışıyoruz.
Korunalım. Evet.
Bir de tabii bu çınlamayı endişe meselesi haline getirmesinler diye böyle bir takım telkinlerde bulunup beynin böyle istemediği uyarıları bilinç, farkındalık arkasına atma özelliğini çınlama konusunda tetiklemeye çalışıyoruz tabii.
Hı hı. Hı hı. Yani çınlama çok da sık görülen bir zannediyorum, değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
İşitmeyle ilgili sık görülen sorunlardan.
Tabii ki, aynen öyle.
Böyle çaresinin arandığı, kimi zaman çarenin bulunamadığı da sorunlar gibi görülüyor ama Onur Hocam, burada önemseyip tabii
Yani elimizden geleni yapıyoruz. Burada hastayla işbirliği halinde olmak, endişelenmemek ve sabırlı olmak gerekiyor.
işbirliği olmak, evet. Çok önemli.
Çınlamada işte o kadar kolay tedavi elde edemiyoruz.
Ama bir işitme cihazı bile belki bu noktada yarar sağlayabiliyor.
Tabii ki, tabii ki. İşte işitme cihazı ve diğer önerileri hastanın da hekimin de uygulaması gerekiyor.
Uygulaması.
Evet.
Tabii şimdi programımızın birkaç dakikası kaldı ama kulakla ilgili konu açılmışken kulak estetikleri de son yılların herhalde yine estetik deyince tabii son yıllarda aslında çok fazla gündemde, çok fazla ön plana çıkan konulardan kulak estetikleri de böyle Onur Hocam, yanılıyor muyum?
Tabii. Konusunun açılması çok iyi oldu.
<laughs>
Ben kulak estetiği ameliyatlarını çok severim. Yapmaktan çok keyif alırım. Her vaka farklı. Kulağın çok farklı bir üç boyutlu yapısı var ve dolayısıyla her insanın ihtiyacı da farklı farklı oluyor. Bunlar çok büyük sosyal problemlere de sebep olabiliyorlar.
Evet, doğru.
Özellikle çocukluk yaş grubunda.
Tabii ki. Tabii.
Ayrıca çocukluk yaş grubunda SGK tarafından da ödeniyor bu ameliyat.
Ama evet, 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 evet.
Kepçe kulak ameliyatı mesela değil mi Onur Hocam? Evet.
Her vaka farklı olduğu için her hastaya göre de doktorun yaklaşımını elden geçirmesi, doğaçlama yapması gerekiyor. Bir tane teknik kullanıp da herkese aynı uygulamayı yapmak her zaman güzel sonuç vermiyor maalesef. Bu konuda çok sayıda teknik var. Doktorların tabii bildiği teknik ve uygulayabildiği teknik sayısı, bunu hastadan hastaya uygulayabilme becerisi de sonucu etkiliyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Yani her hasta kendi içinde küçük bir mücadele içeriyor. Bu mücadeleden güzel sonuçlar almak da hem hastayı hem doktoru çok mutlu ediyor.
Muhakkak.
Ben uygun olan hastalarımda en azından öyle söyleyeyim. Özellikle de yaşı belli bir yaşın üstündeyse hastayı hiç uyutmadan, işte bu kesisiz teknik olarak biliniyor.
Hı hı.
Cilt çıkarılmadan birkaç böyle dikiş atarak uygun yerlere kulağa şekil vermeyi, lokal anestezi altında bunu hastayla konuşarak yapmayı tercih ediyorum. Bu zaman şey de kolay oluyor, iyileşmesi, işte kan kaybı az oluyor, iyileşmesi kolay oluyor.
Sonraki süreç daha rahat geçiriyor.
Evet, bandajlamaya falan çok gerek kalmıyor. Çok daha güzel sonuç alınabiliyor.
Kulak estetikleri hakkında da farklı bir program yapıp daha ayrıntılı bilgiler alalım dilerseniz. Bu önemli çünkü estetik günümüzün en önemli konuları halinden biri gerçekten.
Neden olmasın? Tabii ki. Evet.
Kulak estetikleri de öyle. Onur Hocam, son bir mesaj rica edeceğim. Aslında işitme kayıplarıyla da ilgili çok kıymetli bilgiler aldık sizden. Hem çocuklar hem yetişkinler için son bir mesaj ne olur hocam?
İşitmeyi önemsemek lazım. Hiç konuşmadık. Ani işitme kayıpları var. Böyle bir gün uyandığınızda kulağınızın duymadığını fark ederseniz hemen doktora gidin. Bunu söylemek istiyorum.
Hı hı, hı hı.
Özellikle de böyle yaşınız hani 20'li 30'lu yaşların üstündeyse bu geçer nasıl olsa biraz bekleyeyim ben diye düşünmeyin. Hemen doktora gidin. Çünkü erken tedavi bu hasta grubunda tedavi başarısını çok arttırıyor.
Çok önemli. Ani işitme kayıpları da önemsenmesi gereken bir konu.
Evet, önemsenmesi gerekiyor.
Gerçekten kaybettiğimiz zaman sağlığımızın değerini anlıyoruz. Lütfen geç kalmayalım diyelim. Çok teşekkür ediyoruz Onur Hocam.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İşlerinizde, çalışmalarınızda da kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, bugün de programımızın sonuna geldik. Programımızın ilk bölümünde çift görme şikayetini konuştuk. Hem çocuklarda hem yetişkinlerde nasıl ve neden ortaya çıkıyor. İkinci bölümümüzde ise yine hem çocukları hem yetişkinleri etkileyen işitme kayıplarını ve koklear implantla ilgili önemli çalışmaları, gelişmeleri konuştuk. Programımızın sonuna geldik. Sizlere güzel, keyifli ama en önemlisi sağlıklı bir gün diliyoruz. Hoşça kalın.